Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, 31 Ağustos tarihinde dünyanın dört bir yanında gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Haydi, tarihsel bir yolculuğa çıkalım ve 31 Ağustos'ta meydana gelen olaylara göz atalım. Diana, Prenses of Wales'un ölümü, 1997 Üzgün Yüz. 31 Ağustos 1997 tarihinde, İngiltere'nin sevilen prensesi Diana, Paris'te bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Bu trajik olay, dünya genelinde büyük üzüntü yarattı. Oklahoma'da büyük tornado, 1998 Üzgün Yüz. 31 Ağustos 1998 tarihinde, Amerika Birleşik Devletleri'nin Oklahoma eyaletinde devasa bir tornado meydana geldi. Bu doğal felaket, bölgeyi vurarak büyük hasara yol açtı. Mars gezegenine indirilen ilk insan yapımı araç, 1971 Üzgün Yüz. 31 Ağustos 1971 tarihinde, Sovyetler Birliği'nin Mars 3 adlı uzay aracı, Mars gezegenine başarıyla indirilen ilk insan yapımı araç oldu. Bu Mars keşiflerinin önemli bir adımıydı. Prusya Krallığı'nın Polonya'yı ilhakı, 1772 Üzgün Yüz. 31 Ağustos 1772 tarihinde, Prusya Krallığı, Polonya'nın bazı bölgelerini ilhak etti. Polonya'nın tarihindeki bölünmelerden biriydi ve Polonya'nın bağımsızlığını kaybetmesine yol açtı. Güney Afrika'da apartheid karşıtı gösteriler, 1986 Üzgün Yüz. 31 Ağustos 1986 tarihinde, Güney Afrika'da apartheid rejimine karşı büyük ölçekli gösteriler düzenlendi. Bu gösteriler, ırk ayrımcılığına karşı mücadelenin bir parçasıydı. 31 Ağustos tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, insanlığın geçmişini ve dünya çapındaki olayların şekillenmesini yansıtır. Bu nedenle, tarihsel olayları anlamak ve değerlendirmek önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.